Şehit Piyade Komando Er Mustafa Kurt. Burada. Şehit Jandarma Er Sedat Çakır. Burada. Şehit Komando Asteğmen Bilal Özcan. Burada. Şehit Piyade Er Yasin Uz. Burada. Şehit Özel Harekat Daire Başkan Yardımcısı, 2. Sınıf Emniyet Müdürü Zafer Koyuncu. Burada. Akın Ağaca koyacaklardır. Arz ederim. Belediye Başkanı
Sağa, sola, dön. Selam, dur. Esas duruş. Geriye dön. Yerlerinize marş.
Belediye Başkanlığı çelengini Başkanımız Sayın Zekiye Tekin koyacaklardır. Arz ederim.
Bak. İleri bak. Sağa, sola, dön. Bak. İleri bak. Geriye dön. Yerlerimize.
Bizi bu mutlu günde onurlandıran herkese şükranlarımızı sunarız. Dün olduğu gibi bugün de aynı inançla bu aziz vatanın birliği ve bölünmezliğine ve ulusal değerlerine saldıranlara karşı her zaman kanımızı akıtmaya, canımızı feda etmeye hazırız.
Sizler adına Sayın Vali Yardımcım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli protokol, değerli gazi arkadaşlarım, kıymetli katılımcılar. Gazilik, gazi olmak en büyük mertebelerden birine sahip olmak. Böylesi özel bir günde bizlere söz hakkı verdiğiniz için devlet recalimize teşekkür eder, saygılar sunarım. Gazi arkadaşlarımıza en kalbi duygularla selamlarken şehitlerimizi de rahmetle anarım. Bizler bu milletin ruhunda şehitlik ve gazilik ruhunun devamını ve aldığımız nişanın hakkını vermekle daha da mutlu olacağız. Büyük kahraman Mustafa Kemal de Sakarya Muharebesi'nde gösterdiği yararlılıklarıyla 1921 yılında gazilik şanına değer bulunmuştur. Türkiye Gazileri 19 Eylül 1983 tarihinde Türkiye Muharip Gazileri Derneği altında birleşmiştir. Bu nedenlerle yurdumuzda her yıl 19 Eylül Gaziler Günü olarak kutlanmaktadır.
Dalanan al bayrakta şehidin kanı, gazinin gözyaşı var. Dedem Çanakkale'de, babam Kıbrıs'ta. Abim vatan bekler sınırda. Kollar, bacaklar verdiler bu yurda. Her bedende gazinin gözyaşı var. Gazilerden öğrendik savaş destanlarını. Doğu'nun, batının zafer meydanlarını.
Başkomutan atandan, hiç farkın yoktur ki şehit olup yatandan. Dünya bir olsa da atamaz bu vatandan, gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Atam babam gitti, sıra bendedir dedi. Sen vatan için canını, kanını verdin. Bu vatana bekçisin sen, savaşa girdin, gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Hep de yazarım senin destanın, düşmanlarla karşılaştığın hep o anın. Geri durmak bilemezsin, dökersin kanın, gönüllerde yaşasın o kahraman gazi.
Aşağıdan gelen hanım oynasın keklik kebabını da yiyen doymasın, doymasın. Beni yardan ayır olmasın, beri gel ayarim, beri gel ben adam yemem. Yarine de yarim ol demem.